Cumhuriyet Halk Partisi bir kongre süreçleri var. Haziran ayında Cumhuriyet Halk Partisi'nin bir önceki kongresinde delege satın alındı. Para trafikleri, meyhanede akşam sabaha kadar birilerini ikna etmeler, para dağıtmalar, telefon dağıtmalar, bir sürü şey var konuşulan. Ve Cumhuriyet Halk Partisi'nde daha önceden Ekrem İmamoğlu ile hareket edenler şimdi Ekrem İmamoğlu'ndan ayrıldılar. Kemal Kılıçdaroğlu tayfasındalar. Kemal Kılıçdaroğlu'nun ayrı bir hareket tayfası var. Özgür Özel'in ayrı bir ekibi var. Onun yanında Ekrem İmamoğlu'nun ulan parayı ben verdim, düdüğü ben çalarım, bu delegeleri ben satın aldım, onun için bu delegelerin nasıl olacağına, bu partinin nasıl olacağına ben karar veririm diye ortaya bir çıkışı var. Ve bir bakıyorsun Cumhuriyet Halk Partisi'nin gazetecileri bile birbirine girmişler. Bir, bir baktım Nevşin Mengü bu Kemal Kılıçdaroğlu ile alakalı kaynağımdan eminim. Genelde de bunların hep bir kaynakları vardır. Doğru çıkmamasını da çok isterim. Bir de böyle bir güzelleme de yaparlar. Sayın Kılıçdaroğlu'na önerim beni yalanlamak yerine çıkıp ben kayyum gibi atanmam, kurultay dosyası kapanmıştır demesidir. Kemal Kılıçdaroğlu'na şimdi bak, Kemal Kılıçdaroğlu'nun susması, kenarda durması, hiçbir şeye müdahil olmaması yeterli değil. Mutlu edemezsin sen Nevşin'i. Sana Nevşin ne diyorsa sen onu yapacaksın. Çünkü bu ülkedeki Cumhuriyet Halk Partisi'ne mensup bu Nevşin Mengü tarzındaki kibirli ve çok bilmiş tipler sadece onlar ne derse onu yaparsan veyahut da da yaptığın şey onların hoşuna giderse seni alkışlarlar. Bir liderdir, bir genel başkandır, bir makamdır, efendim bir yılların siyasetçisidir falan. Hiçbir şeye saygı duymazlar. Hiçbir şeye. Eğer onların istediği, bak not düşüyor ona. Eğer diyor Kemal Kılıçdaroğlu beni yalanlamayı bırakırsa, yani ben ne zaman ona tamam derim? Ben ona eğer çıkıp da mesela ben kayyum gibi atanmam, kurultay dosyası kapanmıştır bunu diyecek. Nevşin Hanım onun yerine dese ki ya arkadaş beni karıştırmayın bu kayyum. Hayır, onu değil. O kalkacak diyecek ki ben, bak cümleye dikkat, e, kayyum gibi atanmam. Ben öyle yani kapanmıştır dosya. Bunu demediği müddetçe, yani kaynağımdan da aldığım bilgime göre ki inşallah da yanılırım, yani kötü yani. Nevşin Mengü bu da çıkıyor milletin önünde konuşuyor. Bakıyorum bazen böyle sosyal medyada. En son artık şu konuda kanaat getirdim. Yani dedim ki insanlar bu Nevşin Mengü'den bilgi almak, dinlemek için izlemiyorlar bunu. Dinlemiyorlar onu. Eğlenmek için. Yani bir insan ne kadar saçmalayabilir? Hani en son limit nereye, nereye kadar gider? Onu görmek için, millet eğlenmek için, makara kukara yapmak için Nevşin Mengü'yü okuyorlar, izliyorlar. Bence de yani güzel.
Bence güzel. Son dönemde zaten hani bir Güldür Güldür Şov var. Bir de işte Nevşin Mengü var. Böyle devam ediyorlar işte. Öbürüne bakıyorsun Bahar Feyzan girmiş topa. Merdan Yanardağ. Merdan Yanardağ şey tarafında. Şimdi Nevşin Mengü Özgür Özel İmamoğlu tarafında Kılıçdaroğlu'na çakıyor. Oradan da karşıdan da o gireni çıkarmaya çalışan Merdan Yanardağ var. O da diyor ki yani kayyum falan değil de mesela Kılıçdaroğlu sürece müdahale etmeli ve mahkeme kararıyla yönetimi teslim almayacağını ilan etmelidir. Şimdi Nevşin Mengü'nün söylediği cümlenin daha değişik bir halini ortaya koyuyor. Fatih Altaylı işte bu Kılıçdaroğlu kalkıp konuşması lazım. Kemal Bey'in etrafında kifayetsiz adamlar var. Muhterisler çetesi var. Birbirlerine böyle küfürler, hakaretler, birbirlerine laf geçirmeler, talimat vermeler. Yiyin birbirinizi. Aranıza girersem beni de yiyin. Tamam mı? Yiyin birbirinizi. Sizi ayıranın, kavganızın arasına girenin, size su dökenin diye bir şarkı vardı ya. Oranın da avradını öyle bir şeyde. Yiyin birbirini. Yiyin birbirini. Ha Bahar Feyzan. Bahar Feyzan ayrı bir modda. Yani Bahar Feyzan, Barış Yarkadaş Kemal Kılıçdaroğlu'nu bir saniye yedirmem size Kemal Kılıçdaroğlu'nu. Kemal Kılıçdaroğlu dediğin adam var ya, işte yok niye mahkemeye gitmiyorsun da, yok niye bilmem işte şunun açıklamasını yapmıyor da, işte bakın dua edin konuşmuyor. Eğer Kemal Kılıçdaroğlu bir konuşursa var ya, ortalık kan gölüne döner. Hangi AK Partili sermayedarın bilmem Haliç'te hangi otelde kimlerle falan filan şey yapma. Barış Yarkadaş da yedirmem diyor Kemal Kılıçdaroğlu'nu. Bahar Feyzan Barış Yarkadaş'a diyor ki lan tutmayın küçük enişteyi. Koptu gidiyor. Allah'ım on numara gidiyor. Ama ben Bahar Feyzan'a şuradan sesleniyorum. Çok yumuşak konuşuyorsun. Çok yumuşak konuşuyorsun. Bir kadınsın sen. Sen kadın olarak kendini... Çekeyim mevzuyu bu kadın erkek ilişkisini. Kadın olarak buna müsaade edemezsin. Yani kaçıncı yüzyılda yaşıyoruz? Sen bir kadınsın ve bir kadına bu şekilde kimse konuşamaz. Bu konuda senin ortalığı ayağa kaldırman lazım. Kesinlikle. Özgür Özel o ayrı bir teranede. Özgür Özel diyor ki benim de tepem tasını attırmayın diyor. Benim bak beni benim de bak elim ayağım titriyor. Ne yapacaksın? Giderim o savcının kapısına asarım İmamoğlu'na özgürlük afişini. Yok canım onu da yapamazsın ya. Hani o, o öyle her baba yiğitin yapacağı bir harç. Adamın tehdidine bak lan. Benim diyor bak elim ayağım titriyor diyor. Ben de hepten diyor bak şekerim de düştü diyor. Benim kafam tepemi tasını attırmayın diyor. Yakarım yıkarım ortalığı. Lan ne yapacaksın? Giderim o şeye asarım kapıya İmamoğlu'nun şeyini, afişini, görürsünüz onu o zaman ha. Ben şahsen korktum. Ben şahsen tamam dedim. Yani Özgür Özel'i bence daha fazla zorlamamak lazım. Allah muhafaza onun tepesini tası bir atarsa yani lütfen, lütfen. Yani acayip. Ben korktum. Şahsen ben korktum, onu söyleyeyim. Ben korktum. Adamın tehditine bak. <laughs> Her gün eline bir afiş. Ahtapotlar, şunlar, bunlar. Hı hı. Aynen.
Hangi eylemi yapacaklarını, hangi eylemi devam ettireceklerini hepsini unuttular. Mesela hatırlayın, bir ara bir kırmızı kart gösteriyorlardı. Ne oldu? Patates. Üniversiteli gençleri sokaklara dökmüşlerdi. Ne oldu? Patates. Hani düdük vardı bir ara. Düdük çalıyorlardı. O da patates. Şimdi benim diyor tepemin tasını attırmayın diyor. Beni adamı dinden imandan çıkarmayın. Bak kendimi zor tutuyorum. Ne yapacağım? Giderim asarım şeyi. Ya şimdi adam öyle bir yükseliyor ki dersin böyle nükleer füze atacak sana. Ne yapacaksın lan diyorsun. Gelirim diyor savcının kapısına asarım Ekrem İmamoğlu'nun afişini. <gasps> Hayır canım, onu da yapamazsın. Hayır. O kadar gerilmene gerek yok. Daha sakin. Daha sakin. Başka eylem çeşitlerini dene. O en son. Hani bütün eylem şeylerini yaptın, bütün hareketleri, bütün girişimleri yaptın. Baktın ki olmuyor. O zaman gel o savcının kapısına as o bayrağı. Çünkü o, o en son nokta. O en son nokta. Özgür Özel. E şimdi bir ekibin içerisinde biliyorsun yani imam yellenirse cemaat sellenir diye bir muhabbet var ya. Sen şimdi böyle atar gidere kalkarsan İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne başkan vekili olarak atanan bir eleman var. Ne o? İsmail. İsmail miydi adı? İsmail, ha? Nuri Aslan. İsmail nereden geldi aklıma ya? Nuri Aslan. Nuri Aslan da dedi ki ulan herkes atara kalkıyor, herkes posta koyuyor. Yani böyle hani hırsızlar çalacak bir şey bulamayınca bu sefer kendi kendilerini çalarlar ya. Artık Cumhuriyet Halk Partisi'nde kavga edecek adam kalmadı ortalıkta, dışarıda kendi kendilerine kavga ediyorlar. Bu Nuri Bey de baktı ki ulan herkes atara kalkıyor. Herkes birbirlerini tehdit ediyor. Herkes yok şifreli şifreli konuşuyor. İmalı imalı konuşuyor. Biri böyle sinir küpü kesiliyor. Öbürü oradan posta koyuyor. E ben ne diyor bir şey yapayım. Ne yapacağım? Gelmiş adliye yedinci katta. Benim diyor kafam tasını attırmayın bak ben yakarım yıkarım buraları ha. Kaç saattir buradayız. Bir mahkeme salonu nerede bilmiyoruz onu. Hangi hakim bakacak ona? Bu nedir ya? Oradan engelle, buradan engelle. Ben yıktırmayın bana burayı ya kardeşim. Bir saattir burada yedinci katta bekliyoruz. Oradan biri dedi ona ki başkanım dava altıncı katta. <laughs> Sen yanlış kata çıktın bağırıyorsun. Sen yanlış evin kapısını zile basıyorsun, kapıyı <laughs> tekmeliyorsun, yumrukluyorsun. Adam da ne yapsın? Adam diyor ki ulan herkes atara kalkmış. Ben ben oturuyorum aşağı. Ben de olmam, ben de bir şeye yürümem lazım.